Dostlar günaydın. Bugün böyle uyandım ya. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ama bir kahve yapıp kendimize geleceğiz. Sonra da saçlarım çok kötü halde, yani bir tık böyle yağlandılar gibi ve ben böyle olduğunda haftanın bir günü saçlarıma bakım yapıyorum. Bugün güzel bir bakım yapacağız. Çünkü gerçekten bebek saçlarım çıktı. Göstereceğim size bebek saçlarımı. Ama ondan önce bir kahve içelim. Ayılalım efendim. Bu arada su için. Bol bol su için. Su hatırlatmacınız olacağım. Çünkü içmek çok önemli. Şimdi kahve yapalım. Şimdi burada estetik bir görüntü yok, tamam mı, şunun yüzünden. Ama bir şey söylemek istiyorum. Bakın. Burası full ağzına kadar dolu. Ve bunu şu şekilde alacağım. O kadar kolay oluyor ki. Ya biliyorum hiç estetik durmuyor ama bakınız hiçbir yer kirlenip pislenmiyor. Bunu bu şekilde alıp direkt çöpe atıyorum. Bunu şey de yapabilirsiniz. Bitkilerinizin dibine de koyabilirsiniz. Çok işe yarıyor. Ben yapıyorum bazen. Hemen size kızlarımı göstereyim mi? Biraz fazla sulamışım onları. O yüzden şu aralar <laughs> su vermiyorum. Bakın bitkilerime. Çok güzel değiller mi? Bu büyüdü. Bu o kadar büyük değildi biliyor musunuz? Bildiğiniz boyu uzadı bu kızın. Neyse bu kıza gelecek olursak. Ay çok mu yakınız? Yok değilmişiz. Kutuları parçalıyor ve ben topluyorum. O parçalıyor ve yerlere bakın. Yerlerde sürekli parça izleri ve bu kutu tam bir kutuydu. Kendine böyle balkon <laughs> yaptı, bahçe yaptı değil mi aşkım? Şaşkolov çok güzelsin. Çok yakışıklısın. Güzel değil, yakışıklı çocuğum erkek. Kahve yapalım artık. İkinci günümüz başlasın. <laughs> Çok ses geliyor şu an. Arkadaşlar ya sabahtan beri edit yapıyorum, çalışıyorum sadece. O yüzden henüz bir şey çekemedim. Daha saçlarımı bile yapamadım. Ama acıktım. O yüzden şimdi yemek hazırlayacağız. Sonra günümüze devam edeceğiz. Aşırı şipşak size kolay böyle sağlıklı beslenmek istiyorsanız dünyanın en kolay yemek hazırlama taktiğini söyleyeceğim şimdi size. Önce bir karar vermem lazım. Verdim. Böyle metro marketlerde donmuş sebze satılıyor. Ben de bu sebzeleri alıyorum. Yani böyle nereye koyacağım? Tamam. Böyle dondurulmuş sebze alıyorum. Bunun böyle bir sürü farklı farklı çeşitleri var. Hani siz istediğiniz herhangi bir tanesini alabilirsiniz. Ben böyle renkli renkli meyveler sevdiğim, meyve diyorum. Renkli renkli sebzeler sevdiğim için bunlardan aldım. Şimdi bununla soteleyeceğim böyle. Normalde airfryer atıyorum da şu an airfryer çok temiz değil. O yüzden soteleyeceğim. Eğer ki sağlıklı beslenmeyi düşünüyorsanız ve hiç vaktiniz yoksa bu şekilde yapabilirsiniz. Çok kolay oluyor. Bir de bir şey daha söyleyecektim. Unuttum şu anda. Hatırlamıyorum. Söyleyecektim acaba? Neyse. Bugün ne yedim? Size çekmeyi unuttum ya. Bir yandan da Instagram'a şey çekiyorum. Instagram'a reel çekiyorum. Size göstermeyi unuttum. Yoğurt ve meyve yedim bugün sadece ve çok az bir meyve yedim. O yüzden şu an çok acıktım. Şu an saatlerimiz on yedi on yediyi gösteriyor. Bir de bugün şey yaptım. Instagram içeriklerimi de düzenledim. Şimdi oraya da Reels atacağım. Bugün bir de YouTube'a da içerik atacağım. Ya bugün bayağı çalıştım. Şunu biliyor muydunuz ya? Böyle bastırarak çevirmek <laughs> gerekmiyormuş. Bunu şu şekilde çeviriyormuşsunuz. Sonra böyle basıyormuşsunuz. Yanıyormuş.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün özel bu sweatshirt'üme giydim. Bu sweatshirt benim dört yıl önce, bu arada bu videoları dört yıl önce çekmişim. dört yıl önce çektiğim sweatshirtlerden biriydi. O yüzden bunu giymek istedim. Şimdi bunlar böyle pişecek, kavrulacaklar. Benim de böyle dünden kalan şöyle tavuklarım var. Buram buram sarımsak kokuyor bu arada. Şu tavuklarımla onları karıştıracağım ama önce birazcık sotelenmelerini bekliyorum. Gel. Ne oldu? Nereye baktın?
Çok güzelsin.
Bence bu arada gayet güzel oldu şu anda. Aşırı pratik ve kolay. Bu arada tavukları da şey yapıyorum. Küp küp kesiyorum. Baharatlarını koyuyorum. Airfryer'a yolluyorum. Kendi yapıyor zaten. Bakınız gayet kolay, keyifli bir yemek yani. Ya bilmiyorum, belki siz keyif almıyorsunuzdur ama ben bu şekildeki yemekten bayağı keyif alıyorum. Şimdi birazcık çiftliğime... Ay çiftliğimi açamamışım, bir dakika. Şimdi birazcık çiftliğime bakacağım. E, o sırada da yemeğimi yiyeceğim. Çünkü bütün gün çok çalıştım. Çok yukarıda kaldığım zaman bir dakika. Acıktım. Aa, üçüncü domuz oğlunu kurduruyor.
Bak kurdum, domuzları da koydum.
Çıtır sürekli kaloriferin üzerine yattığı için, yani ev öyle çok da soğuk değil ama sürekli kaloriferin üzerine yattığı için ona bir hediye aldık. Şimdi bir dakika, kendisi de gelsin bu arada.
Nasıl paketlemişler? Buradan paketlemişler.
Gel gel hediyene gel. Nerede? Nereye gitti? Gerçekten aşırı güzel bir şey aldık. Geldi paşam. Paşam geldi. Gel. Oh.
Bayağı iyi paketlemişler.
Oh, ne aldık sana biliyor musun? Çok seveceksin. Çok seveceksin. Bayılacaksın.
Umarım sever kullanır ya.
Bence çok sevecek bu arada. Şuna bakın, çok tatlı.
Evet güzelmiş, tatlıymış.
Bence bunun yanında bir şey göndermiş olsalar, böyle bir kedi köpek maması. Bence güzel olabilirdi. Çıtır sen kur. Herkes kendi ürününü kendi kurabilir mi ya? O uğraşsın burada Çıtır. Biz gidip çalışalım. Aa, çok güzel oldu. Eline sağlık. Bakın burada yatacak şimdi, böyle kalorifere çok yatmayı sevdiği için kedolar ve Çıtır burada, yani bunun üstüne yatmayı çok seviyor, sığmıyor. Bir tane fotoğrafını koyarım, resmen bir ayağı aşağıda kalıyor. O yüzden böyle bir şey aldık. Bakalım sevecek mi? Evet. Geç bakalım yeni yuvana.
Gel. İstemeyecek mi acaba?
İsteyecek isteyecek, niye istemesin?
Bence çok sevecek. <laughs> Beğendin mi? Bebitom. Peki bir şey söyleyeceğim.
Senin için. Ha?
Çıtır buraya değil de yine oraya atarsa kaç puan?
Bana öyle geliyor biliyor musun? Ama bilmiyorum. Rahat edemezse gelir yatar burada.
Şimdi dostlar saç bakımı yapacağız. Kapı kapatıp şu içeri maç izliyorlar. Kullandığım böyle belli başlı yağlar var ve bu yağları haftada bir yapıyorum. Su için fazla fazla yağ kullanmıyorum. Yeteri kadar kullanıyorum. Şöyle iki tane yağ kullanıyorum. Zaten gördüğünüz gibi daha yeni yeni başladım ama bunları bir göstereyim. Burada çok fazla bebek saçlarım çıkmaya başladı. Bu kadar fazla bebek saçım yoktu. Şunlar hep çıkan saçlarım aslında. Saçımı topladığımda da üstten böyle ufak ufak çıkmaya başladılar. Bir de bunlara ek olarak Bemix, Bepanthen ve Evigen'i kullanıyorum. Şu an bunların içerisinde ne var? Aynen. Bu üçlü var şu an burada. Sadece böyle bir paket kalmış. Bunu nasıl kullanıyorum ben onu söyleyeyim. Bunlardan birer şey şampuanıma koyuyorum. Bu arada kullandığım şampuanı da göstereyim çünkü gerçekten saç dökülmesiyle bildiğiniz baş etmeye çalışıyorum bu aralar. Derkos'un saç dökülme karşıtı şampuanını kullanıyorum. Bu arada bunun içerisinde bunları koymadım. Çünkü zaten bunun içinde saç dökülmesine karşı formüller olduğu için hani ters tepki verebilir diye düşündüm. Bunu eski şampuanında kullanıyordum. Bu arada hala bundan çok bir fayda göremedim. Ben ne kadar kullanıyorum? İki buçuk haftadır kullanıyorumdur diye düşünüyorum. Ama henüz bir gelişme yok bu konuyla ilgili. Kremime de aynı şekilde birer tüp Bepanthen, Bemix, Evigen'i döküyorum. Bunu geçiyorum şu anda. Bununla bir işimiz yok çünkü. Ne kadar süreyim, ne kadar sürmeyeyim gibi bir şeyim yok. Kendim oluyorum ve her yerine yedirebileceğim kadar doğru şekilde uygulamaya çalışıyorum aslında. Şöyle parmaklarımı almaya çalışıyorum ki şöyle girdiğimde her yerine değdirebileyim. Bu arada bundan önce normalde şunu yapıyorum. Şu an atladım anlatırken. Şöyle bir şeyim var. Bunu kullanacağız yine. Bununla önce saçlarımı uyarıyorum. Bu şekilde. Hani henüz hiçbir şey sürmeden önce. Şu an geçti artık, ellerim yağlı. Ve saçlarınızı uyarırsanız çok daha sağlıklı oluyor. Ve yuvarlak yuvarlak hareketlerle yapıyorum bu arada. Benim özellikle şuralarım çok açık olduğu için buraları çokça getirmeye çalışıyorum. Şimdi şöyle bunu da direkt şöyle içlere doğru uyguluyorum. Bunu böyle paylaşmak istedim. Şimdi içeride bir maç ziyafetimiz var. Maç izleyeceğiz. Maç izlemiyor muydunuz?
Devre arasında. Alkollüydü.
Herkes burada sağlıksız beslendiği için ben de şöyle bir şey almıştım. Bak ne, ne diye geçiyor bu? Nohut unu, kırmızı mercimek unu, yeşil mercimek unuyla kullanılmış bir cips yapmışlar. Sağlıklı beslenmek gerçekten çok zor ama bunu yiyeceğim. Ve bir yandan da tabii ki çiftliğime bakacağım arkadaşlar. Bugün var ya o kadar çok çalıştım ki çiftliğime hiç bakamadım neredeyse. Şimdi o yüzden çiftliğime bakmak istiyorum. Birazcık bir cips yemek istiyorum. Ne?
Şimdi alıyorum biraz.
Kapıda kaldık. Ne oldu biliyor musunuz? Bak işte. Böyle kötü kötü yollara düşersek böyle olur. Ne oldu biliyor musunuz? Dönülmez bir yola girdik ve tatlı almak için dışarı çıktık. Allah'tan Akif evde uyuyor. Bize tatlı almaya çıkalım dedik. Evin anahtarı evde kaldı. Arabanın anahtarı da evde kaldı. <laughs> Akif uyanmıyor.
Açtı kapıyı. Çıtır da çıktı. Buraya gel. Buraya gel. Gir içeri. Spa. Sonuç olarak dönülmez bir yoldayız ve saçım çok kötü. Şöyle bakın bana. Tatlı almaya gidiyoruz arkadaşlar ya. Ben nasıl kilo vereceğim? Biri bana bir anlatabilir mi? Bu, bu işi nasıl yapacağız hiç bilmiyorum çünkü yiyorum sürekli. Sürekli canım bir şeyler çekiyor ve çekiyor. Ya hiç demiyorum ki hayır yiyemezsin. Canıma hemen diyorum ki tabii ki yiyebilirsin. Bütün gün sağlıklı beslendikten sonra gece rahat durmayan o insan. Ben. Arkadaşlar iyice batağa battık. Tatlılarımızı aldık. Lanet olası Dubai çikolatasından vazgeçemiyorum arkadaşlar. Gittim yine aldım şu lanet şeyi. Bir de üstüne frambuazlı çikolata aldım. Bir de üstüne şuradan efendim kumpir yaptırdık. Kumpirimizin olması bekliyoruz arabada şu şekil. Nasıl çıkacağım ben bu bataktan? Ben bu yeme şeyini nasıl durduracağım? Sürekli bir şey çıkıyor. Aslında bunun sebebi sensin bugün. Bu kumpir yoktu. Kumpir yoktu. Şey istiyorum ya, hani böyle küçücük mideli kızlar var ya, iki tane bir şey yiyor sonra ay çok doydum falan diyor ya. Hayatımın hiçbir, bu arada çok zayıfken de hiç böyle olmadım ben. Olmak da istemiyorum bu arada, yemek yemeyi çok seviyorum <laughs> ama birazcık Dubai çikolatası mı yesek ya? Canım çekti. Arkadaşlar son günahımı işlemek için evime doğru gidiyorum şu anda. Ay ne izleyelim, ne izleyelim? Film izleyelim.
Film çok geç kalırız. Saat on iki çünkü.
E olsun.
Film değil de.
Film izleyelim. Biz bu arada Kurtlar Vadisi izliyoruz. O diziye başlayalım mı? O diziye başlayalım mı? O diziye başlayalım mı?
Aşkım.
Ay, ama o diziyi izleyelim mi?
Bak aşkım. Şimdi aşkım. O diziye başlarsak, dizi akarsa,
Dizi mini dizi. Yani böyle böyle boş zamanlarımızda izlemiş.
şimdi başlarsak o dizi akarsa sabaha kadar bırakmayız, otururuz.
<sighs>
Ben kalkmam. Sen de kalkmazsın. Sabaha kadar oturur dizi izleriz.
İyi de böyle böyle diye de dizi izlemedim. Ben o diziyi merak ediyorum.
Tamam ve ne kaldırıyorlar mı diziyi?
O zaman Otel Transilvanya'nın ikisini izleyelim lütfen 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 lütfen.
Evde tek başına başlayalım.
Ya ama o da yarım kalır. Transilvanya'yı ben merak ediyorum. Birini...
Transilvanya beni sarmadı ama.
Çok eğlenceli ne olur. Çizmeli kedi, çizmeli kedi.
Bir şey.
Şirek izleyelim, Şirek izleyelim. Buz devri yok mu?
Yok yok.
Ya niye? Çok eğlenceli hepsi.
Yok film. Film izleyelim.
E tam bunlar film.
Onlar film değil.
Film.
Onlar çizgi film.
Hayır ya.
Asya film izlemek istemiyorum ben.
Ne demek istemiyorum ya. Kapımı açıyor. Bak bak bak.
Terlikle mi istiyorum?
<laughs> Terliklerimle çıktım.
Animasyon.
Sosu yediği yemekten daha çok seven ya kocamın.
Obviously, yeah.